Yılport Samsunspor'un kaptanı Osman Çelik, kulüpte çok güzel bir aile ortamının olduğunu belirterek bu güzel ailede sezon sonu güzel bir kupa yakışır. İnşallah hep beraber hak ettiğimiz kupayı alırız dedi. Kırmızı Beyazların kaptanı Osman Çelik'e takım arkadaşları ve teknik ekip antrenman öncesi doğum günü sürprizi yaptı. Doğum günü pastasını kesmeden önce konuşan takım kaptanı Çelik, tesislerde güzel bir aile ortamı olduğunu belirterek hepinize teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir aile ortamı var. Evden çıkıp buraya gelirken kendimi huzurlu ve mutlu hissediyorum. Bu güzel aileye de sezon sonu güzel bir kupa yakışır. İnşallah hep beraber hak ettiğimiz kupayı alırız ifadelerini kullandı. Tecrübeli ön libero oyuncusu konuşmasının ardından bir diğer kaptanı FIFA'nın elinden doğum günü pastasını yedi.